Başkan şöyle sağa çek de sağa bekle. Burada sıkıntı var. Arabalar geliyor bir yere vuracaksın.
Abi araba.
Tamam sağa çek bak. El freni çek el frenini.
E beni ne çekim abi?
Araba gitmiyor mu?
Ha?
E, e, vitesli değil mi araba? El freni çeksene, el freni çek. Sağa, sağa alalım, sağa çek, sağda kalsın araba. Arızalı değil mi?
Efe nasıl çekiyor? Sağ nasıl çekim abi? Teresene efendi çekim.
Gitmiyor mu araç? De el freni çekmesem geri geri çarpıyordu bekle.
Tamam.
Bak geri geri arabaya çarpıyordu çekmesem el freni.
Arabana kalkamaz yok.
Kafa güzel.
Yok abi sus sus. Gel. Abi çeker misin? Kullanamadım.
Şey ne?
Kullanamadım. Abi abi.
Tamam senin sağa çekelim arabayı sağda bek.
Abi tamam.
Dur dur sakin sakin.
Yavaş yavaş. Bak geri gidiyorsun.
Yavaş Çek el frenini.
Geri gidiyorsun. Tamam.
Tamam.
Sen, sen in aşağı biz çekelim.
Tamam sen in biz çekelim basma sen in biz çekelim biz çekelim sen in biz kenara çekelim arabayı arızalanmış.
Bak sakinleş, sakinleş.
Sakin sakin.
Senin ben amına koyayım.
Ya kafa güzel şey yapma.
Seni gezdiren o polisin de amına koyayım.
Sa- Üstüne çıkma da şey- kenara çekelim şu adamı.
Orospu çocuğu.
Bak gidecek vuracak şimdi birine ya.